Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte üç dört tane hesabımızdan klan oyunları ödüllerini toplayacağız ve inşaatçısı boş olan köylerimizde yükseltmeler gerçekleştireceğiz. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Akşamda bir aksilik çıkmazsa yirmi iki sıfır sıfırda Türkiye derecesinden All Star klanıyla zor modda on versus onluk bir dostluk maçımız olacak. Canlı yayınımızı herkesi bekleriz arkadaşlar. Ulan ben bugün normalde etkinlik bitiyor sanıyordum. Sabah girdim savaşlarımı yapayım dedim arkadaşlar. Bir baktım etkinlik askerleri hala duruyor, gitmemiş. Yani sezon bittiği için eşleştirmiştim, bitti sanıyordum ama daha bitmemiş arkadaşlar. Bu arada akşamki canlı yayında dostluk maçında etkinlik askeri de yasak olacak, bilginiz olsun. Ana hesabımızdayız. Buradaki savaşlarımı tamamladım arkadaşlar. Baya baya ganimetleri topladım. Şimdi klan oyunları ödüllerini toplayacağız. Yeşil taşımız iki yüz elli iki tane var. Bir tane kahraman kitabı almak istiyorum. Bunun için birazcık yeşil taş kasacağım. Yeşil taşları toplayarak işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Şu bölümden fark etmiyor, zaten satacağız. Buradan bir elli yeşil taş alalım. Daha sonrasında bir duvarlarımızdan alalım. Sonrası etapta burada normal şartlarda inşaatçı iksiri alırdım ve hızlandırma yapardım. Fakat buradan hemen inşaatçı üssü için olan altın ürünü alıp onu da yeşil taşla karşılığında satacağım arkadaşlar. Bir tane de kitabımızı alalım. Ödüllerimizi toplayalım. Ondan sonra da devam edelim. Buradan bir de yüz yeşil taşımızı alalım abicim. Okey, baya baya yeşil taşımızı topladık. Şimdi satma işlemine gerçekleştirelim. Zaten inşaatçı üssü full olduğu için orada sıkıntımız yok abi. Şu duvarlardan da satalım. beş beş. Buradaki duvar yükseltme şeyini alırsanız daha fazla yeşil taş ediyor. Bilginiz olsun. Evet, beş yüz yeşil taşa an itibariyle ulaşmak üzereyiz ve ulaştık diyelim. Şimdi gelelim buradan bir tane kitabımızı alalım. Yeşil taş karşılığında hemen buradan aldım. Güzel. Çünkü kahramanlarımın zaten az birazcık seviyesi kaldı. Kralı yükseltmeyeceğim, birazcık bekleteceğim. Çünkü kraliçe ile koruyucu varken kralı yükseltmeyeceğim. Ejder saldırısı yaparken zaten kralı ben yükseltiyorum aradan. Şöyle kraliçemizi yükseltelim abi. Daha sonrasında kitap vuralım. doksan dokuz olsun. Bir tane inşaatçımız boşta. Kitabımızı neye kullanacağız? Dün gece basmış olduğum bir tane havan vardı. Zaten bunun çok fazla süresi geçmemişti. Bunu da bitirme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi iki tane inşaatçım var. Bir tanesini boşta bırakacağım. Çünkü en yakın inşaatçımın boşa çıkmasına beş günlük gibi bir süre var arkadaşlar. O yüzden bir tanesi boşta kalsın. Ganimet fullenince duvar basarız diye düşündüm. Yükseltmemizi yapmak için şöyle bir bakıyorum. Büyük koruyucu yükseltmesi yapmayacağız. Altın deposunu falan geçelim. Ya tuzak yükseltebiliriz arkadaşlar. Şarjları da sonraki etapta yükselsek aslında güzel olur. Dev bombanın bir tanesi dört milyonmuş. üç günlük bir süre istiyor. Böyle ufak bir yükseltme de yapabilirim. Okçu kulesi o iki günmüş, tamam. Bak duvarlara basıp bir yandan da okçu kulesi yükseltmesi yaparsak bence mantıklı olur. Şöyle üç milyonluk basalım. iki gün içinde zaten duvarları tekrardan fulleriz arkadaşlar. İksirle basacağımız atölye varmış. Atölyeyi şimdilik es geçelim. Altın deposu basılabilir. Klan Kalesi'nde ganimet var mı? Şuradan birazcık ganimetimizi çekelim. Hemen bir tane duvar yükseltmesi yapalım altın ile. Zaten bugünkü savaşlarda bittiği için şöyle iksirle de bir tane yükseltme yapalım arkadaşlar. on dört milyonumuz kaldı. on üç milyonluk atölye basıp Direkt sıfırlasam mı diye düşünüyorum da depo fullleyelim hadi ya. Bir tane depo basalım arkadaşlar. Bilerek iki tane inşaatçıyı da yükselttim. Çünkü iki günlük bir süresi olan okçu kulesi var. İki gün içinde zaten depoları rahatlıkla doldururuz. Hazır o da aradan çıksın istiyorum. Çırağımız varmış. Bu çırağın atamasını gerçekleştirelim. Şimdi bunu da şuradaki inşaatçı kulübesine verelim. Yükseltme tamamlanana kadar devam et diyelim abi. Onayladık. Dönüştürmelik bir şeyimiz yok. Laboratuvarda zaten varmış yükseltmemiz. Evet, ana hesabı hallettik. Haydi buyurun devam edelim. Sizlere hızlıca sponsorumuz hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek isterim. Arkadaşlar öncelikle yoruma sabitlemiş olduğum bir kayıt linki var. Bu kayıt linkine tıklayarak ücretsiz bir şekilde üyeliğinizi oluşturursanız bana gerçekten büyük bir destekte bulunmuş olursunuz. Bunun yanı sıra size de P U B G Mobile, Valorant, LoL gibi başta olmak üzere bütün oyunlarla ilgili oyun içi satın alımları mevcuttur. Bunları çok daha uygun bir fiyata hesap nokta com nokta tr'den alabilirsiniz. Clash of Clans ve Supercell ile ilgili oyunlarla ilgili alacağınız şeylerde de şöyle bir hamle yapabilirsiniz. Bu konuda bana çok destek olacaktır. Burada Google Play kartları var, hediye kartları veya Apple Store'daki iTunes hediye kartları var. Buradaki hediye kartlarından alım yapıp daha sonrasında Apple Store üzerinden altın biletinizi, yeşil taşınızı alırsanız çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. Birazcık belki sizleri uğraştırır ama sponsorumuzla aramız iyi olduğu takdirde bol bol çekilişlerimiz vesairelerimiz devam edecektir. Turnuvalarımız olacaktır. Bana destek olmuş olursunuz. Teşekkürler. İkinci olarak Kalis hesabındayız. Klan oyunları ödüllerini toplamaya başlayalım. Burada da keza ganimete ihtiyacım olmadığı için arkadaşlar hızlıca yeşil taşlara abanmaya başlıyorum. Burada inşaatçı iksiri alacağım. Çünkü burada kahraman kitabı alabilecek yeterli yeşil taşa ulaşacağız arkadaşlar. yüz tane yeşil taşımızı da topladık. Ödülleri al diyelim. Bonus olarak da bir inşaat kitabı alacağım. Daha sonrasında da klan oyunlarıyla işim bitecektir. Evet, buradaki işlemi tamamladık. beş yüz doksan dört yeşil taşım var. İlk olarak bir kahraman kitabımızı alalım değerli dostlar. Burada kahraman yükseltme anlamında baktığımızda hızlı bir şekilde kahraman salonunda kral ve kraliyet şampiyonumuz maksimum. üç tane kahramanımız var. Burada da minyon prensi yükseltirim zamanı gelince. Çünkü kralımız ayakta olduğu için minyon prensi şimdilik yükseltmeyeceğim. Yani kitap harcamayacağım. Onu belirtmek isterim. yirmi bir milyon beş yüz bin yükseltilen bir koruyucumuz var. Elimizde yeterli ganimet yokmuş. Bir iki tane saldırı yapıp onun toparlamasını yaparız. Şimdi öncelikle buradaki büyülü kitaplarımızdan bir bakalım. Kahraman kitabı ve burada inşaat kitabımız mevcut. Altın rünümüz de varmış. Hayvan barınağına geliyorum arkadaşlar. Hayvan barınağında bir kara iksirimizi harcayalım. Hapşırık beş olmuştu. altıya doğru yolculuğumuz başlasın. Burada tabii ki de kitap kullanmayacağım. Bu arada dükkanımıza girelim. Buradan bir tane çekiç alma hakkım var arkadaşlar. Çekicimizin bir tanesini alalım. Bu da inşaattan yönelik olacak. Çünkü inşaatların süresi çok fazla. Bir de şarjlar marjlar var. Yetişmek gerçekten çok zor oluyor arkadaşlar. Bir tane inşaatçımız şu an yükseltmeye hazır. Direkt çekicimizi vuracağımız inşaatçı kulübesi olsun. İnşaatçı kulübesinin bir tanesini tamamladım. Şimdi kalan altınımla bir tane yükseltme yapalım. O da gizli Tesla mı olsun, bomba kulesi mi? Şöyle bir bakalım abi, on beş günlükmüş.
Kitap vuracağız. Hani nasıl olursa hepsi aynı galiba ya. Hepsi on beş mi? Hepsi on beş gün. Hatta büyücü kulesi daha da azmış. Onu sonraya bırakırız. Başka da basılacak çok bir şey kalmamış arkadaşlar. Şimdi şuradan bir tane biz gizli Tesla'mızın yükseltmesini yapalım. Kitabımızla vuralım. Tekrardan bir tane inşaatçımız boşa çıktı. Ben bir iki tane saldırı yapayım. Şu iksiri yükselteyim. Hemen bir koruyucu yükseltmesi yapalım. Ganimetimizi topladık arkadaşlar. Şimdi kahraman salonuna giriş yapıyoruz. Buradan bir koruyucu yükseltmesi yapıyorum ve kahraman kitabımı kullanarak tamamlıyorum. Elimde bir tane inşaatçım var. dört günlük bir bekleme sürem var ama burayı değerlendireceğim. Buradan bir şarj yükseltmesi yapıp inşaatçı iksirlerimi de kullanmak istiyorum derken yükseltilecek hiçbir şey kalmamış lan. Ganimetimiz yetmiyor. <laughs> Mecbur bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani yarın artık savaşlarımı tamamlayıp yarın bir yükseltme yaparım. Sonrasında da inşaatçı iksirlerimi basarım. İki tanesi kaldı. Onlar da beklesin. Altın ürünümüz varmış lan. Allah Allah, ama duvar basamıyorum. Duvara yetmiyor. altı milyonu da şimdi çöp etmeyelim ya. Biz devam edelim en iyisi. Evet dostlarım, güvenç hesabına geçmiş bulunmaktayız. Buradan da klan oyunları ödüllerimizi toplayalım. Yine farkı yok. Yine yeşil taşa abanıyorum arkadaşlar. Ama inşaatçı iksiri toplayacağım burada. Hemen yeşil taşımızı alalım. En sonunda da inşaat kitabımı alacağım. Bakalım burada hangi yükseltmeleri gerçekleştireceğiz. Köy birazcık geride ama baya baya toparladım. Baya savunmaları güçlendirdim. Sadece birazcık duvar eksiğim var diyebilirim. Şimdi altın ve iksir baya baya güzel. Yeşil taşımız beş yüz on üç olmuş abi. Öncelikle şuradan taş bölümünden kahraman kitabımızı tekrar alalım. Burada baskın madalyasıyla alabileceğimiz şeyler varmış. Işıltılı cevhere birazcık ihtiyacım var. Bir tane daha alayım abi. İki tane almış bulundum. Dost hayvan iksiri var mı? Yokmuş burada. Şimdi demirciye bir bakalım. Demircide yükseltme yapabiliyor muyuz? Evet, bayağı yükseltilecek şeyimiz var arkadaşlar. Şimdi yani her şeyden basabiliriz ama birazcık dikkatli olmam gerekiyor. Yani yirmi altı seviye çoğunda işime yarıyor. Aksiyon figürü çok güçlü arkadaşlar. Birazcık ben aksiyon figürüne yükleneyim. Şuradan üç seviyesini getirmiş olduk. Mor cevherimiz yeterli olmadı. Biraz biriktikten sonra tekrar basma işlemini gerçekleştiririz. Şimdi bir kitap kullanımı için savunmalarımı kontrol ediyorum. Çoklu okçu kulesi iki tane, bir de seken top varmış. Hakkımı seken toptan yana kullanıyorum. Gerçekten askerlerin korkulu belası. Şöyle kitabımı vurdum. Kahraman salonuna girelim. Kitabımızı harcamasını gerçekleştirelim. Zaten kara iksirimiz yeterli değil. Mecbur koruyucu basacağız. Kahraman salonu şu an gözüm arıyor. Bu taraftaymış. Hemen kahraman salonuna girdim. on dokuz milyon karşılığında koruyucumun yükseltme işlemini gerçekleştirip kitapla tamamlıyorum. Ganimet anlamında bayağı yükseltmelerimi yaptım. En yakın inşaatçım iki gün sonra boşa çıkıyormuş. Bir tane yükseltme yapalım abi. Duvar basabiliyormuşuz. Bir tane duvar basalım şu şekilde. Onun dışında yeşil taşa ihtiyacım olmadığı için, duvarlarım da geride olduğu için şuradan bir duvar yükseltmesi gerçekleştirelim. Okey, bunu da yaptık. Şimdi yükseltebileceğimiz o monolit şarjı varmış abi. yüz elli K kare iksiri basalım. Burada da birazcık hasar artışı sağlansın en azından. Bütün yükseltmelerimizi tamamladık. Şuradan bir de inşaatçı iksirlerimi kullanarak hızlandırmalarımı yapayım.
Buradaki hesabı da tamamladık. Devam edelim. Köy binası on altı Burak Y T B hesabındayız. Buradan da yükseltmelerimizi gerçekleştirmek için klan oyunları ödüllerimizi topluyoruz arkadaşlar. Hemen yine aynı şekilde aldım diyebilirim. Bir de yeşil taşı alacağım burada. Altın ürünüm zaten hali hazırda var. Burada bir sıkıntım var. beş tane inşaatçım var abi. altı tane değil. İnşaatçı üstüne birazcık abanıp altıncı inşaatçıyı en kısa zamanda almam gerekiyor. Şimdi iki tane inşaatçımız var. Bunun yanı sıra bir de buradan çekicimizi alalım. Yani şurada bir tane çekicim vardı. Buradaki inşaatçı çekicini de almış bulundum. Ya var ya, şu çekiçle köy binası on yediye atasım var arkadaşlar. Ama daha erken. Yani köy binası on beşin çok fazla savunması var. on altıya da erken geçmiştim ama on yediye atasım var. Çünkü hani klana faydam olsun. Klan Savaş Ligi'nde, Klan Savaşı'nda. O yüzden böyle düşünüyorum aslında. on altı ile on yedi çok bir farkı yok. Savunmada zaten herkes beni üçlüyor. Maksadım on yediyi çok daha rahat fulllemek. O yüzden böyle bir hamle yapasım var ama biraz daha bekleme kararı aldım. Biraz daha zaman geçsin, ondan sonra hamlemi yaparım. Şimdi buradaki yükseltmemiz en fazla belediye binasıymış bu arada. on altı milyon istiyor. Lap diye çekici vuracaktım şimdi. Hemen seken top bölümüne gelelim arkadaşlar. Bir tane seken topun ikinci seviyeye atılma işlemini gerçekleştirdim. Daha sonrasında ikinci seviye bir tane çoklu okçu kulesi atıyorum ve bunu da kitapla yükseltiyorum. Yeşil taşımız bol bol olduğu için hemen buradan bir kahraman kitabımızı alalım. Kahraman kitabımız alamıyormuşuz, elimizde varmış. Vay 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 vay. İksirleri harcamam gerekiyor. Kahraman salonuna şimdi gidip buradan bir koruyucu yükseltmesi gerçekleştireceğim. Abicim gözüm görmüyor ya. Nerede kahraman salonu? Alo. Şöyle bir bakalım. Evet, alt taraftaymış arkadaşlar. Buradan yakaladık. O iksirimiz yetmiyor. Klan kalesindeki ganimetle birlikte yeter mi? Haydi inşallah. Galiba yetti arkadaşlar. Şöyle gelelim. Abicim kahraman salonu yükseltmesi değil, koruyucu yükseltmesi yapacağız. Şuradan kitabımızı vurduk. Koruyucunun da birazcık artmasını sağladım. Yeşiltaş bölümüne geliyorum. Kahraman kitabını alıyorum. Elimizde bulunsun. Şimdi iki tane inşaatçım boşta. Efsane liginde değilim. Bol bol ganimet kasıp yükseltmelerimi yapmam gerekiyor. Burada hali hazırda bir tane tuzak yükseltmesini sizler için gerçekleştiririm. Burada problem yok ama diğer inşaatçım boşta kalsın. Bir günlük bir sürem varmış. Ben videodan sonra birazcık kasılayım. İnşaatçıyı hızlıca doldurayım arkadaşlar. Bu şekilde devam ederim. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.